Tedavi edilmediği takdirde hipertansiyonun yol açtığı 6 hayati komplikasyon nedir? Hipertansiyon tanısı konulduktan sonra hastamız gerekli testlerle incelendi ve yapılan tüm testler normal. Peki yüksek ölçümler devam ediyor. Tedaviye başlanmalı mı? Yeni başlayan hipertansiyonda çoğunlukla organ yetmezlikleri uzun sürede ortaya çıktığı için geç kalınmadan uygun diyete ve yaşam tarzına geçilmeli. Yaşam tarzı değişikliği ile düzelme sağlanamıyorsa veya hipertansiyona bağlı organ komplikasyonları gelişmişse ilaç tedavisi, hatta gerekli ise kombine ilaç tedavileri başlanmalı. Peki hipertansiyon hastaları hangi komplikasyonlardan korkmalı? 1. Kalp kası kalınlaşması ve ileri zamanda yol açacağı kalp yetmezliği. 2. Böbrekte protein kaçağı ve tedavi edilmezse gelişebilecek böbrek yetmezliği. 3. Aort damarında sertlik ve anevrizma dediğimiz çap genişlemesi. 4. Gözü besleyen kılcal damarlarda kanamalar olması ve papilödemle başlayan görme bozuklukları. 5. Beyni ve kalbi besleyen atar damarlarda ateroskleroz ve bunun yol açabileceği inme ve kalp krizleri. 6. Kalpte sürekli yüksek basınca maruz kalmaya bağlı gelişen ve en sık ritim bozukluğu olan atriyal fibrilasyon.